Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yel var mı? Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yel var mı? Allah Allah! İmdatçılar selamlar!
Hoş geldiniz.
Hemen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Bugün iş güç yok arkadaşlar. Bugün bahçelerde oynuyoruz. Bağ, bahçe, mis gibi hava. Anan avradın telefon gene çalıyor. Bu Allah da kahretmeye ne var Cabbar ya? Abi sen neredesin abi? Evde bağ bahçeyle uğraşıyorum Cabbar. Abi bağ bahçeyi bırakırsan sana çok mutlu bir haberim var. Allah Allah, neymiş lan mutlu haberin? Abi şirkete yeni tır almışsan sen onu süreceksin. Allah, yeni tır mı? Nerede Cabbar, nerede? Abi sarı dorsesi vardır, senin evin aşağısındadır. Gördüm Cabbar, gördüm. Hemen onu alasan madene gidersen. Cabbar ben var ya uçarım uçarım. Dağları taşları aşarım.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim.
Ne almış lan bu kardeşim? Sarı dorsel dedi. Neymiş bu, yeni Scania falan mı? Ekranlı mı? Hay ananı avradını Bu ne lan kardeşim böyle ala ala Iveco mu aldın ya?
Hay anasını satayım ya.
Olsun lan kardeşim, yeni yenidir. Yeninin de ağzına sıçacaklar. Sen ne yapıyorsun? Böyle ben bir bineyim arkadaşlar. Haydi bismillah. Camdan görmeyeyim diye de ta evin aşağısına çekmiş. Şöyle bir kontağı açalım. Çalıştıralım. Bunun içi falan da ne lan kardeşim böyle? Ben bir geri alayım. Adam dönemedi. Cabbar'ın bırakacağı yere sokayım. Gel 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 gel. Bak içinde ekran falan da var.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Mal gibi ötüyor ama olsun da bu direksiyon ne böyle? Burada biz ne yapacağız? Melemen mi yiyeceğiz? Direksiyon tabak gibi olsun arkadaşlar. Şöyle bir yavaştan çıkalım. Şu arkadaşın geleceği yok. Dingili de bir kaldıralım. Şöyle de bir dönelim. Anan avradını sıfıra sıfır. Gönül ister Scania ama gerçekten Iveco. Yapacak bir şey yok. En azından yeni kardeşim ya. İçi bir sakat gibi bunun. Niye böyle içi bunun? Şöyle yapıştıralım bakalım çekişi nasılmış. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Umarım iyisinizdir. Okul nasıl gidiyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Her şeyden memnun musunuz? Hayat nasıl? Dertleşelim kardeşim ya. İmdat TV'desiniz. Ve çekişi falan da iyiymiş yani madene doğru. Şöyle bir jete kalktık, güzel hızlanıyor. Vay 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 vay. Ya hak, sevdim lan ben bunu. Neredeyse uzaya fırlayacak böyle. Bas kardeşim, boş gezenin boş kalfası. Dorse de bir güzelmiş ha, böyle sarı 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 titrettin beni, titrettin. Tatlı lan ama bak guncuk guncuk oynuyor, bak kafaya bak. Gokkede gokkede innini, gokkede gokkede innini. Sizler de şöyle buyurun. Elimle sizi gene besleyeyim. Şuradan da bir içecek de vereyim. Nereye gidiyorum ben? Aa! Tabii bir elde kek, bir elde içecek olunca arabayı kim sürecek?
Şöyle geniş alıyoruz. Oh yeah, maden bebeğim. Trenle arkadaş oluyor. Eyvallah, Allah razı olsun. Kralsınız. Selamlar hepinize. Tır da bayağı hızlı gidiyor ya. Şuna bak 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 bak. Bak traktörün yanına 500'e geçtik. Bak traktörle selamlar. Oğlum nasıl hızlanıyor? Lan kaç lan gidiyor lan? Şuna bir bak ya. Oha! Ama yavaş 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 yavaş. Oyun boyun kasıyor, ne oluyor? Ananı aman. Selamlar. Sana da selamlar. 500 ile madene iniyoruz. Şuradan da bir dönmeyi becerirsek kardeşim. Genişten alarak. Ananı tırın kafası yamuldu amına. Selamlar. Niye o kadar uzağa gittin acaba ya? Adam beni gördü. Dağdan taştan geleyim. Aman kardeşim. Hop, en hızlı maden yolculuğumuz bu olacak herhalde. Sana ne oldu sana? Yol orada değil, burada. Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin. Instagram'dan takip edelim arkadaşlar. Instagram hesabımız kapandı. Yenisini açtık. Instagram imdat TV Official. Orayı da gidip takip edenleri yerim var ya, çok tatlı onlar. Etmeyenlerin de.
Anasının.
Biz nasıl gidiyoruz bugün böyle bu? Bir hayra alamet değil gibi, ne oluyor amına? Yavaş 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 yavaş, frenler de iyi. Ben bu tırı sevdim kardeşim ya. Valla Iveco falan diyorlar. Çocuğu muamelesi yapıyorlar ama ben sevdim. Sadece direksiyon bir babaannemin tepsisi gibi ama olsun. Öyle bir köprüye de girerim. Mutluluklar dilerim. Çok tatlı sen. Geç artık, sıktın. Öndeki 5'le gidiyor. Belki uyanırız bir madende. Milleti falan sollarım lan ben bunu aslında. Şöyle bir sollasak nereye gidiyoruz? Allah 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 Allah. Jettir baba. Belki uyanırız bir sahilde. Selamünaleyküm. Fazla da bokunu çıkartmamak lazım arkadaşlar. Tır hızlı gittiği için bayağı bir gaza geldim. Ama sakin olmak lazım kardeşim. Niye gaza geliyorsun ha? Eyvallah, 500'e gidiyor da maşallah maşallah. Bugün buralar da bir güzel ha. Tır da hızlı gidiyor. Yol da akıyor. Vallahi çok mutluyum ya. O kadar bastık ettik. E zaten bunun arkasındaydık. Ay ben bu dilimiz yol yavaşladı. Neyse neyse ilerliyor. Hadi bakalım. Halaya gelin arkadaşlar, halaya. Allah Allah, hem halay çekerim hem yemek yerim hem de tır sürerim. Çünkü burası İmdat TV. De yol durdu, Allah da kahretmiyor. Yolda durmasa bayağı bir her şey iyiydi. Ama sıkıntı yok ya, trenler geçiyor, bizim tarafta ilerliyor. Biz de şöyle devam ediyoruz. Hadi artık. Bas oğlum bas, yol vermek yok, bas. Çok huzurlu güzel bir ortam var şu an. İşte trafik olacak ama böyle olacak kardeşim, akacak. Bir de oyun kasmasa bana bir bilgisayar bana sponsor bulun. <laughs> Devam ki. Selam olsun. Eyvallah cansın sen, bekliyor adamlar. Siz kralsınız. Bugün çok keyif aldım ya. Üstte de bir bakalım gelen giden var mı? Yok kardeşim, yapıştır.
Bayağı bugün türkülerle Anadolu'ya karşıdan gelenler var ve bizim tarafına az ilerlemesi lazım, yoksa sıkışacağız. Araba ne yapıyor? Geri mi gidiyor? Ne yapıyor? Devam et, devam et. Helal lan, bak bugünküler oynamayı biliyor kardeşim. Güzel oynuyorlar. Hepiniz kralsınız. Gönül sevdalandı. Bas baba bas. Allah Allah. Bir esmer yare. İşte böyle olunca zevkli oluyor. Şuradan da şöyle güzel genişten bir dönelim. Böyle millet güzel sürünce ben de gerçekçi oynamaya başlıyorum. İnşallah böyle sinirlenmeden madene ineceğiz. Eyvallah gemili gerizekalı, <laughs> gemili kardeşim. Anam Renault'a bak lan. Yak korna yak. Arkaya bir harfiyat taksa daha güzel olurmuş. Baya güzel yapmış tırını. Selamlar. Şu öndeki tren de olmasa daha güzel. Gerçi gidiyor adam ya. Hiçbir yere takılmadı. Bak tren süreceksen de böyle süreceksin kardeşim. Hiç yolu kitlemedi adam. Helal olsun. Bu da dağdan bayırdan geliyor. Offroad mu yapıyorsun lan piç? Allah Allah Allah. Kule iniş izni istiyorum kule. Attention please. İmdat Airlines.
Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib in a little bit.
Slowly slowly. Freni mireni çok seni yerim bak, seni yalarım. Güzel tırmış. Direksiyon da güzel. Kuru fasulye koyuyor. Ne kadar keyifli güzel bir video oluyor. Aman az kalsın facia oluyor. Burada da biraz trafik var. Biraz değil. Anasının bir trafik var. İnşallah girebiliriz. Sağda selam olsun. Bas bas. Adam 5'le çıkıyorlar. Bir de V8 yazmışlar. <laughs> Bu öyle V8. Önde ne var şöyle bir bakalım. Bir şey de yok. Vallahi açık. Şu da geçtikten sonra ilerleyeceğiz. Her gün bayram olsa. Kirkenes her gün böyle olsa keşke. Çok keyif aldım ya. Çok mutlu oldum ya. Hadi kız oradan. Selamlar. Selam versene. Türksün. Lan Türk. Vermedi kardeşim. Ben de şöyle manzaraya bakarım. Hadi artık. Hadi artık ilerleyelim. Bu yol niye ilerlemiyor kardeşim ya? Selam olsun. Vallahi maşallah dediğim iki gün yaşamıyor. Hadi artık ya. Hayırlısıyla ilerleyeceğiz. Kornaya basa basa yol açtık. Ananı
Ananı sikeyim.
你就不能让让我会噻？
Vala gala hop bila pu amına. Evet, çok komik gerizekalı. Araba geğirdi mi lan? Araba Iveco biraz da sıçacak. Devam edelim şöyle. Yavaş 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 aşağı salak gibi uçmayalım da. Gözlerini kurutaydım. Seni öyle arasaydım. Selamlar. Selam. Eyvallah beklediğin için. Selamlar. Selamlar.
Kırılaydı. O numarayı ben unutaydım. Ne oluyor lan?
Hadi le.
Ne oluyor lan? Bir bağırıyor lan. Madene de geldik sayılır valla. Bayağı yola çık kardeşim. Ula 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 ula. Ula hamsiyi tuttum seni. Seni gitti seni seni. Yavaş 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 yavaş. Slowly slowly man. Slowly. Stop trucking. Benim <laughs> kalktı bayağı. Ve bu yol niye yürümüyor? Biri yok oldu. Burada ne olmuş? Bir şey de yok. Sen buraya gel, sen de buraya gel. Çözülsün bitsin bu kadar amına. Böyle biz de ilerleyelim. Öndeki gitmiş. Selam olsun. Depeme mi geleceksin? Depeme. Soktuğumun oğlu üstüme üstüme ne geliyor?
Hadi lan, yürüyün lan, köprüde niye bekliyorsunuz?
Hadi lan yürüyün lan köprüye niye bekliyorsun? Adam haklı.
Ay yürüyün lan.
Sen kız bunlara kız.
Hadi amına koyma hadi.
Helal lan sana. Gaza getiriyorum bir de adamı. <laughs> İnip dövecek şimdi millet, o kadar sinirli. Ya harbiden ne var? Boh mu var bu yolda? Bu yol niye gitmiyor? O onu bekliyor.
Ay şu çimden ta amına koyun var ya, ne yürümeyi bilmiyor, şeyi bilmiyor, sikeceğim.
Bu nereden geliyor? Sakin ol, bu kadar koymam. Yeter artık, buramıza geldi ya. İsyan başlattım. Herkes kornaya basıyor.
O düdüğü bir travma sokacağım ama basıp durma.
Oha!
Daha da basıyor arkadaşım, daha
<laughs> Herkesi gaza getirdim. Kendim kornayı çektim ya. Bunlar nereden geliyor? Orada yol mu var ama? Vaa!
amına koyacağım yapacağın iş.
Sakin ol, koyma bu kadar.
Abi adamı delirttiriyorlar ya.
Onların okuduğu mektebin. Şöyle genişten dönelim kardeşim.
Ben de ta amına koyayım.
Herkes koyuyor da ayrılsın inşallah. Selam olsun beklediğin için, eyvallah. Eyvallah. Türk lan bu da Türk lan. Türk bayrağına kurban olur.
İmdat abi yolun açık olsun.
Şöyle dardan geçiyoruz. Selamlar. Selam selam selam.
Götüsükler iki kişi köprüye nasıl girmeyi beceriyorsunuz onu anlayamadım.
<laughs> Bu video benim sövmeme gerek kalmadı. Adam döktürüyor. Hay Allah'ım yarabbim. Şuradan da sola döneceğiz inşallah. Hayırlısıyla. Öyle başaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Selam olsun. Var ya madenden nah çıkarsınız nah. Biz giriyoruz. Selamlar. <laughs> Selamlar. Başarmak üzereyiz arkadaşlar.
İmdat videoda mısın?
Evet videodayım.
Kabak gibi çıktık dışarı.
Yok yok, çok güzel çıktın, problem yok. Madene de geldik arkadaşlar.
Hatta.
Ay sokacağım kapısına da bacasın. Madene geliyoruz, kapıdan giremiyoruz ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın.